Konuşmalara dikkat edin. Efendim katliam var. Evet var. Bunun önlenmesi lazım. Evet lazım. Ama nasıl dediğiniz zaman apışıp kalıyor, oturduğu yere oturuyor. Niye? O çizgiden ileriye geçemez ki. Oradan ilerisi milli görüşe ait de onun için. Orada sen konuşamazsın. Sen çözümden bahsedemezsin. Sen sadece at yarışı spikerliği yaparsın. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Milli görüş çözüm demektir. Milli görüş insanlığın kurtuluşu demektir. Milli görüş bugün yaşanan bütün zulümlerden kurtulmanın tek çaresi ve tek ilacıdır. Hatırlarsınız bin dokuz yüz altmış dokuzda Milli Görüş davası başladığı zaman Konyalı kardeşlerimiz bir çiçekle yaz mı olur diye söze başlamışlardı. Kendilerine ne dediğimizi biliyorsunuz. Evet, bir çiçekle yaz olmaz ama her yaz bir çiçekle başlar. İşte şimdi otuz yedinci yıl dönümümüzde Cenab-ı Allah'a şükrederek açık bir şekilde görüyoruz ve inanarak ifade ediyoruz ki otuz yedi yılda o bir tek çiçek, o milli görüş zihniyeti, kıvılcımı bugün altı milyar insanın kurtuluşunun tek çaresi haline gelmiştir. Sadece Türkiye'nin değil, altı milyar insanın kurtuluşunun tek çaresi haline gelmiştir. Başka çözüm ortaya koyacak varsa çıksın koysun, görelim bakalım. Onlar kan ve gözyaşından başka şey koyamazlar. Milli görüşten başka tedavi olmaz. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Bize Milli Görüş'ün otuz yedinci yıl dönümü kutlamayı nasip etti. Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin huzurlarında bu gerçekleri dile getirmeyi nasip etti. Kıbrıs'taki bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. İstanbul'un fethindeki şehitlerimizi de başta Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri olmak üzere şehitle anıyoruz. Ve Cenab-ı Allah'tan Saadet Partimize, Türkiye'mizin ve bütün insanlığın saadetine vesile olmasını en geç önümüzdeki bir yıl sonraki seçimlerde nasip etmesini bu mübarek günlerde dua ederek hepinizi muhabbetle kucaklayıp bağrıma basıyorum ve bu mutlu gecenin insanlığın kurtuluş gecesi olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Evet. Sayın hocamız istirahat buyurunuz efendim. Ödül törenimize geçiyoruz. Hocamızı hemen göndermeksizin.
Daha evvel ifade ettiğimiz gibi aramızda Kıbrıs gazilerimiz var. Muharip Gaziler Derneğimiz temsilcileriyle aramızdalar. Ödül törenimizde madalya ve takdir belgeleri takdim edilecektir.
Bayrağın inmesin, susmasın ezan.
Aynı zamanda Kıbrıs Yeni Parti Kurucu Başkanı Doçent Doktor Sayın Nuri Çelikel Beyefendi de aramızdalar.
Saadeti anlatsın artık her ozan.
Nuri Çelikel Beyefendi'yi de kürsüye davet ediyoruz efendim.
Bayrağın inmesin, susmasın ezan. Saadeti anlatsın artık her ozan.
Madalya ve takdir belgesi alacak gazilerimiz
Sevgiyle, hizmetle destanlar yazan. Sevgiyle, hizmetle destanlar yazan.
beş sembolik isim takdim etmek istiyoruz. Sayın Yılmaz Dişler, Sayın Cem Çalış, Sayın Rahmi Beytoran, Sayın Yaşar Akdoğan ve Sayın Muhsin Kılıçarslan.
Yollara çıkıldı bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Yollara çıkıldı bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla.
Sayın Yılmaz Dişler, Sayın Cem Çalış, Sayın Rahmi Beytoran, Sayın Yaşar Akdoğan, Sayın Muhsin Kılıçarslan madalya ve takdir belgelerini Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Sayın Necmettin Erbakan ve Kıbrıs Yeni Parti Kurucu Başkanı Sayın Doçent Doktor Nuri Çelikel Beyefendi'nin ellerinden alacaklar. Şu anda Muharip Gaziler Derneğimizin tam yüz elli üyesi aramızda. Kendilerini de saygıyla, şükranla selamlıyoruz. Bu yüz elli gazimiz adına Sayın Yılmaz Dişler, Sayın Cem Çalış, Sayın Rahmi Beytoran, Sayın Yaşar Akdoğan ve Sayın Muhsin Kılıçarslan'a Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Sayın Necmettin Erbakan,
Göklerden süzülen bu bayrak bizim, kimseye vermeyiz bu toprak bizim. Göklerden süzülen.